Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar demiş ki abi sen kediye dışarıda bakıyorsun. Dışarıda bakıyorsun, bu kedi nerede kalıyor? Nerede yaşıyor diye söylemişsiniz. İşte Mişke burada. Mişke'nin evi de hemen şuradadır arkadaşlar. Yalan yok. Benim param olmadığı için, bütçem de biraz sıkıntılı olduğu için benim param yoktu. Ben de şöyle bilgisayar kasasından ona bir tane ev yaptım. Böyle içine biraz sünger falan kattım. Böyle hani kesilmesin diye sağa sola. Böyle bir şey yaptım. Burası onun dinlenme yeri. İşte üstünü böyle güzelce kapattım. Bilgisayar kasasına hani yağmur falan yağarsa. Çünkü burası Antalya. Antalya'da bazen hani havalar bir bakıyorsun güneşli, bir bakıyorsun yağmur yağıyor. Güvenemediğin için böyle hemen üstünü de kapattım. Akşamları kendine oraya giriyor. Bizim Mişke yemeğe devam. Doydun mu kızım? Doydun mu kızım? Evet. Bir ondan yiyor, bir ondan yiyor. Hayat sana güzelmiş ki. Miske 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 miske. İşte arkadaşlar, sizin de paranız yoksa böyle kasadan, bilgisayar kasasından böyle o yan kapağını biraz kesin ön tarafından, hani böyle açma kapatma tuşunu. Oradaki bir bölümünü kesin. Oradan ondan sonra o yatırın, oraya içine bir tane halı atın. Kediler içine giriyor. Yani bakın ben şuradaki halıdan yaptım. Fazlalıklardan falan yaptım o kedi evini. İşte bu da bizim Mişki, artık karnı doydu. Artık yaramazlık yapacak şimdi de. Kızım içeriye girme, vallahi anne görürse sana kızar. Vallahi sana kızar. Miski. Evet. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, iyi günler.